Thank you. Ne oldu Hülyes Fatma? Evlerde var. Ne diyorsunuz ya ne ne? Kedi gibi bir şey ne? şöyle. Ya ne? gerçekten mi? Geçen gün bakıyordunuz o değil mi? Evet. <laughs> Yoksa buraya mı geldi? Evet. Nerede peki çocuklar? İçeride. Aa içeride mi? Evet. Hı? Ne yapacağız peki? bakalım mi? ne yapıyor? Gelin bakalım. Aa burada ne işi varmış ya Ketnep'in? Anne gitmek bak burada. Evet Hulusi. Ay bu dans ediyor ya. <gülüyor> <gülüyor> Rengini gördün mü? Evet mor. Aa mor mor. Ay ne kadar çirkin bu böyle. Evet. Dans ettiğine bakın çocuklar. Ne yapacağız biz bunu? Aa. Fatma ne yapıyorsun? Sen de mi dans ediyorsun? <laughs> Fatma, Fatma da dans ediyor. Hüleyse, de dans ediyor ya. Durun çocuklar yatmayın. Aa, Fatma elindeki ne? Bakayım. Ay para. Yoksa paralar almıyor mu geldi bu? Olabilir. Paralar almaya gelmiş olabilir ya. Ay çocukla burada renk değiştirdi. A -a. renk değiştiriyor. Ay kırmızı oluyor. Yeşil. i̇nanmıyorum. Ay şimdi kırmızı oldu. Aa, bu renkten renge giriyor ya. Ay paraları da oraya saçtın. Matma paralarını topla alacak kızım. Çocuklar hadi kendinize gelin artık ya. ay Geldiniz mi kendinize? Aa ay, Fatma paraları nerede? Ne parası? Ya bozuk paralar kalmış. Abi, ee, ne paralarımızın oldu bizim? paralar yok. Ee, Sen hani mi biz aldın? Biz Aa bu mu aldı yoksa? Bak bak fermuar var içine mi koydu yoksa? Biraz... Ver hadi bize. Git de paraları ver ver. Ver hadi para falan yok bunlar benim ben aldım ve gidiyorum bayram haşlığı yapacağım kendime abur cuburlar alacağım hayır ver ya gördün mü çocuklar bayram haşlığınızı almış abur cubur alacakmış anne ya Fatma ah kedinin hep gitti nereye gitti acaba bilmiyorum ay paralarınız da gitti çocuklar ya nereye gitmiş olabilir saklandı mı yoksa gel bakalım şöyle ya buralara Gitti Gelin. paralar bir sürü para vardı. Aa, aa, nerede acaba diğer odaya mı gitti yoksa? Ay, paralarımız gitti. Gel Hulusi bakalım hadi kalk. Kalk Hulusi. Ketnep <laughs> nereye gitti acaba Hulusi bak Buraya mı girdi yoksa? Nerede? Burada mı? Ay kapıdan sesler geliyor. Evet, <laughs> Ay gerçekten burada bak bak yeşil olmuş bu seferde. Ay kulaklar bak ya tavşana benziyor aynı. Evet. Kes paralarımızı ver bakalım hadi nereye sakladın ya? Ya paralarımızı aldım beşikte gideceğim. Bayra başlıklarımızı aldım. Oh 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 benim oldu paralar. Şimdi kendime çikolata alacağım. Yippi yaşasın. Ay gidiyor ya çocuklar. Ya gitme bayra başlıklarını ver çocuklarının. Paralarını ver çocuklar nereye gidiyorsun? Gidiyorum işte bana ne bana ne vermeyeceğim. Çocuklar gidiyor ya bir şeyler yapmamız anne, lazım. Anne Aa matkap ne yapacaksın onunla? Korkutalım mı? Olabilir ya korkar mı? Korkar bence. Hadi gel korkutalım o zaman. Hemen tamam. gitmeden. Çocuklar bak orada ay şimdi kırmızı olmuş bu. Evet anne hadi korkut. Hadi korkut bakalım. Ay, ay dur tamam vereceğim ya elindeki de böyle. Ay bu ne çok korkutucu. Ay beni delecek ya. Tamam veriyorum bayra başlıklarınızı. Tamam ya tamam. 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 <laughs> Fatma paralar geldi bak oraya koydu paraları. Anneciğim toplay be topla topla topla. Topla kız hadi bak hadi topla paraları ya. <laughs> bak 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 şimdi de yeşil olmuş. Seni gidiyor yaramaz. Hadi git evimize. Git hadi git. Hii. Topladın mı Fatma? He. Hadi onun biraz daha korkut da kaçsın. Hadi git bakalım. Hadi bakalım. Tamam durun durun gidiyorum ya tamam durun ya yapmayın ya gidiyorum işte.